Selamlar dostlar, kanalıma ve GTA 5 Cayo Perico Heist'inin ikinci prebine hoş geldiniz. Bu yapacağımız ikinci preplerde bu Ailment preplerinden birini yapmak istiyorum. Hadi başlayalım. İlk önce şunu kontrol edeyim mi? Tamam. Koş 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 koş. Hemen binelim. Derin, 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 derin. <laughs> Bu arada arkadaşlar, eğer Doomsday Heist'lerini de yapmamı istiyorsanız bu videoya 4 gün içinde değil, 7 gün içinde 10 like yapın. 10 like aynen. Hiç uğraşmayacağım. Direkt şöyle füze gönderdim. Hiç uğraşmayın. Hiç bak. Hiç uğraşmayın arkadaşlar. Bak ciddiyim. Bak böyle füzeyle bir şeyiniz varsa hiç uğraşmayın. Harbi diyorum. Bak bak bak, tavuk gibi zaten kaçıyorlar. Atın şöyle roketi. Sonra bir geniş almamız lazım bir dakika. Şöyle hiç ya. Vur bir tane. Tabi bir de eğim olması lazım yine tabi. Geri geri gel be. Geri geri gel be. Geri geri gel. Tamam. Sık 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 sık. Aa bak tarıyorum bak. Tarıyorum adamları. Bu kadar. İnmeme bile gerek kalmadı yani. Hepsini indirdim orada. Bir tane bile kişi yok. Şimdi O'Neill Ranch'lara gideceğim. O da hemen şurada. Onların evinde bombalayayım mı lan? <laughs> Evlerini bombalayacağım. Bekle. Sayınızı kurutacağım. Ben geliyorum. Evlerine bomba yağdırıyorum adamların, bombe. Evet tamam. Bunlara bu kadar korku yeter hoca. Şöyle inelim. Tamamdır. Şimdi o SMG ile girelim. Hepsini indirelim. Kim soruyor onu? Yat yat yat. Ana. Kaç kişisiniz lan? Ne? Dayı mı? Konuşmayı bilmiyorum. Ne anlatıyorsun?
Dakika, ben bunu biliyorum zaten burada. Ha, bunları indirince olacak. Okey. Konuşma lan. Nereye kaçıyor? Ne yapacak acaba, merak ediyorum. Ne yapıyor orada? Orospu çocuğu. Bu nereye kaçtı lan? Oğlum bu dışarı gitti, gelmiyor da. Lan bu piçler arabayla mı geliyor? Lan ben daha içeridekileri indiremedim. Ananı! Ağzına sıçtım şimdi. Bekle. Bunu kullanmayayım diyordum. Yapacak bir şey yok. Nerede orospu çocuklar? Bekle. Ananızı yeniden doğurtacağım. Bekle. Bekle. Amına koduklarım. Çık lan dışarı. Çık lan. Sana geliyor. Ne oldu lan? Ne oldu Oluş? Oluş? Ne oldu Oluş, iyi misin? İyi misin Oluş? İyi misin Oluş? Çok iyisin ya bence. Anın. Oluşlar çok iyi ya. Çok nazikler. Aman okuduklarım siz. Ver lan kartı. Hoş diğerleri gelmeden çabuk. <laughs> Harbiden o yalan diyemem. Sağlamlar adamlar. Hemen. Hemen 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 hemen. Okey. Tamam. İndirimli. <laughs> Şimdi buraya bir tane baltalı bir tane de bıçaklı eleman mı koruyor? Taşak mı geçiyorsun GTA 5? Tamam yani burada adamlar falan var da yani asıl önemli yerde de iki tane adam olması beni güldürür yani. Hocam bu ne? Yani en azından bir silah falan vereydin, bir tabanca vereydin adamlara. Bu ne oğlum? Birine balta vermiş, birine bıçak. <laughs> Koruyun demiş. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Araba takla attı. Looks me Fred aga yapalım. Bana ne, bana ne. Ben roketim atar keyfime bakar. Evet, kosatkamız orada. Bundan sonra şöyle güzelce bir atlayalım. Süzüle süzüle gidelim. Bizim helikopter alt F4 çekti. Mis gibi inelim. Mis gibi. Şöyle. Hoppa. Tamamdır. Bir de düşünsene Kosatka'ya çarpıp ölüyormuşum. Harbi diyorum alt F4 çekerdim. Zor değil ama yani çok sinirlenirdim yani. Bakalım. Evet. Bu da okey. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber <clears throat> O'Neil Brothers'lardan, yani kardeşlerden bir ne almıştık lan? Aldık işte bir şeyler. <laughs> Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.